Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Gördüğünüz gibi bir tane parkur oyununa girdim ama nasıl bir şey hiç bilmiyorum. Kasıyor oyun biraz. Çünkü daha yeni girdim. Birazdan düzelir galiba. Çok kasıyor ama arkadaşlar ya. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Çok kasıyor arkadaşlar. Acaba başka oyuna mı girsem? Heh, düzeldi, tamam. Arkadaşlar bildirimleri de açmayı unutmayınız. O zaman yeni attığım videolardan haberdar olabilirsiniz. Böyle daha güzel videoları istiyorsanız yorumlara da yazabilirsiniz arkadaşlar. Şuraya geçelim mi diyecektim. Öldüm arkadaşlar. Galiba oraya yürüyerek geçebilirim hızlıca. Geçiyorum. Arkadaşlar yürüyerek nasıl geçtim be? Ana merdiven nasıl da yamuk. Heh, tamam. Bu yandırıyor mu yoksa aşağı mı atıyor beni? Heh, tamam, o sahte arkadaşlar. Şu doğru. Taktik işe yarıyor. Şuraya hemen gidelim. Sünger Bob. Ne yapalım lan? Hı, yukarı çıkalım. Sünger Bob aşağıda kaldı da hadi neyse. Acaba şuradan şuraya geçebilir miyim diyecektim. Geçemedim. Şuradan hemen gidelim. Hii. Evet, tamam. Kurtuldum. Bir an öleceğimi zannettim arkadaşlar. Bu kesin öldürüyordur. Heh, tamam. İkisi de bu. Ana. Dur be, burası biraz zormuş. Heh, tamam, geçtik. Buraya ben tek de geçerim. Benim için buralar çok kolay. Aslında bu pek kolay gibi gözükmüyor ama olsun, geçelim hemen şuraları. Şu toplar ne ya? Galiba şeker.
Zaten şekerle alakalı bir şeylere girdim ama. Ne oluyor be? Tırstım ha arkadaşlar. Super Mario mu bu? Evet, Super Mario'nun eski oyunu. Eskiden Super Mario çok değişik bir oyundu ya. Hiç güzel değildi. Ama artık çok güzel. Şahane. Başka var mı? Neden beni bu kadar yukarı çıkarttırdı bu? Hadi atladım. Valla oradan düşseydim oyunu kapatırdım ha. Hadi şuradan da geçelim. Şurada bir sürü kişiler var. Ana şu yerden ne kadar uzağa gitmişiz be. Lan yukarıya çok yakınmış. Yukarıya görseydim belki zıplayabilirdim de ama o da imkansız. Yapamam. Ana onu diyemiyormuşuz. Galiba tek şunu diyoruz. Tamam. Geçtim. Kesin burada bir şey var. Şunlar öldürüyor mu? Dur bir şey deneyeceğim. Ha, onlar beni öldürüyor. Morlardan gitmem lazım. Arkadaşlar. Ay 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 ay. Bunlar şey olanlardanmış. Kaybolan. Düştüm düştüm ha. Ya. Uf ya, nasıl bir şans bu. Dur be, aşağı in. Yeniden başlayacağım. Merdiveni mahvettim be. Hemen yukarı çık. Yukarı çık lan. Zıplama zıplama. Ya zıplama ya. Zıplama ya. Robot da neden zıplıyorsa. Öyle mi ayarlanmış? Belli değil. Uzun mu bu merdiven ya? Uzunsa vallahi kafayı yiyeceğim. Çünkü ben böyle yerlerden çıkamıyorum. Arkadaşlar. Kenarlardan gidince şey yapıyor. Yürüttürüyor normal. Galiba geçiyorum. Bak buradan düşersem kafayı yerim. Buradan düşersem kafayı yerim.
Heh. Arkadaşlar ne kadar zordu. Dur, neredeyim ben? Ha, şuraya atlayacakmışım. Tamam. Kesin şu çarpı olanlar beni öldürüyor. Oh, evet. Doğru bilmişim. Ya of. Yanlış yerden zıpladım arkadaşlar. Şuradan şuraya zıpla, tamam. Şuraya git. Buradan buraya zıpla, tamam. Şuradan da şuraya git, tamam. Kesin şu yeşilleri deyince öleceğim. O yüzden değmeyeceğim. Hiç bakmayacağım da. Çık şuradan. Tamam. Oyun bitiyor mu ya? Düştüm. Ortaları çok az açık olmasaydı oradan giderdim. Şurayı ben geçmemiş miydim ya? Hayır, geçmemiş. Hı, geçtim burayı da. Kesin bunlar yok olacak. Yok oluyor mu? Tahmin ettiğim gibi yok oluyor. Galiba. Bakalım. Hayır, yok olmuyormuş. Dur, arkadaşlar şu an ben zıplamıyorum. Kendisi zıplıyor. Neden şey yapıyorsa. Şuraya da atlayalım. Tamam. Şuradan şuraya galiba zıplayabilirim. Tamam, zıpladım. Şuraya zıpladık. Şimdi şuradan şuraya zıplayabilir miyiz? Arkadaşlar son anda. Ha? Ay neden aşağıda? Çok saçma. Yukarıda olması lazımdı. Uy. Ölebilirdim her an. Öldüm bilene. Orası mıydı? Burası. Ana beyazları deyince ölüyormuşuz. Zor bir parkur oyununa girmişim. Daha farkında değilim. Kandırmışlar. <gasps> Öldüm. Üf, o kadar şeyi yeniden mi yapacağım ben şimdi? Ölecektim. Hı. Tamam, geçelim şuradan.
Oradan zıplamam lazımdı ama. Dur, oradan zıplayacağım. Tamam, zıpladım. Şuradan da zıpla. Ama zıpladım. Zıplamaya bastım. Ama burada zıplamıyor. Bir şey oldu orada. Geriye zıplıyor. Geriye atıyor beni. Şuraya. Ama arkadaşlar oradan geçemiyorum. Neden? O zaman burada kaldım ben. Yapacağım ben orayı. Heh, geçtim. Nasıl geçtim be? Yine geçtim. Tamam, buraya da geçtim. Şimdi hemen kayıyor, kayıyor, kayıyor. Öldüm bak kaydığı için. Hemen geç, hemen geç, hemen geç. Tamam, burayı da geçtim. Çiçek. Güzel. Ana, toprak boşmuş. Ben sadece öldürdüğünü zannediyordum. Şuraları da geçelim. Şuradaki şeye kadar gelmek istiyorum. Ben merak ettim orayı. Geçelim. Ben şuraya da geçelim. Tamam. Buralar kayboluyor mu yoksa bana mı öyle geliyor ya? Geç şurayı. Tamam. Şurası biraz değişikmiş. Buraya geçebilir miyim ben? Zor gibi gözüküyor. Çünkü değdiklerim kayboluyor galiba. Şu an ben görmüyorum ama. Şuraya da geçelim.
Ne oldu lan? Oha, içinde bir tane daha birisi varmış. Oradan geçemem. Heh, gördüm arkadaşlar. Şuraya gideceğim ben. Tek geçilecek yer burası. Çünkü şuraya çıkmamız lazım. Daha hiç bilmiyorlar ya bunlar da. Şimdi buraya mı çıkmam lazım? Arkadaşlar düştüm. Öldüm. Yeniden başlamam lazım arkadaşlar ya. O kadar çaba boşu boşuna. Geç şurayı da. Ya of. Şuradan hile yapamaz mıyım? Şuraya da geç. Ya of. Sinirim vallahi iyicene bozuluyor tabi. Tamam arkadaşlar, o zaman artık buraya kadar. Hadi görüşürüz. Bay bay.